Sana söyledim, benden kaçamazsın pis yaratık.
Hayır, hayır, hayır.
Yeni esnek bacaklarıyla Yolk Earth aksiyon figürü her şeye binebilir.
Son dakika haberi, Brook Hollow Parkı'nda bir patlama meydana geldi. Kaos, dört gencin iradeleri dışında küçültülüp, çılgın bir bilim insanının arka bahçesinde hayatta kalmak için mücadele etmek zorunda bırakılmalarının ikinci yıl dönümünü anmak için düzenlenen törende patlak verdi. Eskiden kötü olan şirket Ominent Practical Technologies, dört genç, fast food bilim robotu Burgle ve Dr. Tully'nin heykelini dikmeye hazırlanıyordu ki bir patlama meydana geldi. Dr. Tully ve gençlerin şu anki yerleri de bilinmiyor.
You gotta keep them separated.
Like the latest fashion, like a spreading disease. The kids are strapping all the way to the classroom, getting weapons with the greatest of ease. The kids say, gather round, campus locale. If they catch us slipping, then it's all about. And one guy's colors and the other's correct. They're gonna bash it up, bash it up, bash it up, bash it up. Hey, come out and play!
Game Pass ile ilk günden itibaren oynayın.